Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Arkadaşlar, herkesin dilinde dolaşan yürüyüşle alakalı sizlere birkaç tüyo vermek istiyorum. Yürüyüş yağ yakar mı? Gerçekten sürekli yürürsek vücudumuz yağ yakar mı, zayıflar mı? Şimdi insanın yaptığı her hareket aslında bir kalori yakımına sebebiyet veren bir şey. Biz uyurken de kalori yakıyoruz, araba kullanırken de kalori yakıyoruz, işte yatarken de kalori yapıyor, yakıyoruz, televizyon izlerken de, yemek yerken de kalori yakıyoruz. Doğal olarak yürüyüşün e, kalori yakmamasına, kalori açığı oluşturmamasına imkan yok tabii. E, ancak şöyle bir durum var. Vücudumuzun bir sistemi var, bir metabolizması var. Bu metabolizma hızı vücudumuzun belirli bir evresinde e, bağışıklık sistemi gibi düşünün. Vücudumuzun, e, vücudumuzda var olan immünobilojik sistem, bağışıklık sistemi gibi düşünebilirsiniz bunu. Bir duyarlılık seviyesi var. Bu duyarlılık seviyesini vücudumuz yakaladığı zaman bunun üstüne çıkmak için sizden bir şeyler bekliyor. Yani sadece yürüyüş burada yeterli olmuyor. Doğal olarak yürüyüş temponuzu ya arttırmanız gerekecek ya da e, koşmanız gerekecek ya da farklı bir yürüyüş moduna geçmeniz gerekecek. Mesela rampa yürüyüşü, merdiven yürüyüşü gibi yürüyüşler olabilir. Özellikle rampa ve merdiven çok başarılıdır kalori yakımında. Ancak bunları yapamayan, dizlerinde sıkıntılar olan, e, eklem rahatsızlıkları olan arkadaşlar da tabii normal yürüyüşler yapabilirler. Hani bunda problem yok. E, ancak dediğim gibi belli bir süre sonra vücudunuza bir farklılık oluşturmanız gerekecek. Bu farklılık da sadece yürüyüşle olmuyor arkadaşlar. Özellikle ileri seviye fitness veya body yapan arkadaşlarda e, yağ yakımı için sadece yürüyüş yeterli değil. Gün içerisinde mesela on bin adım diye bir klişe var biliyorsunuz. on bin adım. Sürekli on bin adım atın, sürekli on bin adım atın. Da neye göre atın? Şimdi adam mesela yüz on kilo fitness yapıyor. Ee, kilosu yüksek bir kilo. Bu adamın on bin adımdan yağ yakması kolay değil arkadaşlar. Bu adamın ciddi bir e, kalori açığı oluşturması lazım. Onun için ilk başta tabii ki diyet e, önem arz edecek ve arkasından da hareket. E, tabii doğal olarak da bu hareketi sadece yürüyüşle bu arkadaş kısıtlarsa e, yağ yakımı uzun süre zaman alacaktır. Yani sadece yürüyüşle her gün yürüyüş yapan bir insan, mesela her gün on bin adım atan bir insan beş senede falan herhalde belli bir seviyeye ulaşır diye düşünüyorum. Yani bu tabii farazi oldu şu an. Şu an ürettim bunu.
beş sene, on sene de olabilir. Onun için buradaki ritmimizi bizim yükseltmemiz gerekecek. Belli bir e, mesafeyi çabuk kat etmek istiyorsak, mesafe derken vücudumuzdaki mesafeden bahsediyorum. Vücudumuzun e, istediğimiz formata gelmesini çabuk bir şekilde sağlamak istiyorsak koşuları katmamız lazım. Rampa yürüyüşleri, merdiven yürüyüşleri gibi e, aktiviteleri gibi egzersiz metotlarını e, veya işte crossfit olabilir, ip atlama, bisiklete binme. Tabii bunları da ekleyebiliyorsak çok daha iyi olur. Bunları ekledikçe vücudumuzdaki o duyarlılık azalacaktır ve biz yeni fonksiyonlar eklediğimiz için vücudumuza da vücudumuz bunlara tepki olarak yağ yakımını arttırarak bir karşılık verecektir. Bunlardan bu şekilde faydalanabilirsiniz. Sadece yürüyüş, tabii hiçbir şey yapmamaktan her zaman bir şey yapmak iyidir. Onun için hiçbir şey yapamıyorsak yürüyüşte olabilir. Ama dediğim gibi bizler için pek yeterli olmayacak diye düşünüyorum. Görüşmek dileğiyle. Ben şimdi biraz koşacağım. Kendinize iyi bakın. Sporla kalın. Mutlu kalın.